Bugün sizlerle birlikte bir günlük vlogumu çekeceğiz. Yani LGS öğrencisinin bir gün içinde ne yaptığı hakkında biraz bilgileneceksiniz. Şimdi biraz geç, bu videonun fikri aklıma biraz geç geldi. O yüzden yaptığımı da size söyleyeceğim. Videoya başlamadan önce şöyle EBA'nın kitabından, şu kitap LGS kitabından birazcık test çözdüm. İki tane test çözdüm. Her biri 11 burada var. 11 de burada var. Yani toplamda 22 soru çözdüm videodan önce. Şimdi çözerken de size göstereceğim. Yani devamı var. 22 tane matematik sorusu çözdüm şu ana kadar. Ben buraları 2x'e çekeceğim. Çünkü eğer normal çeksem çok uzun sürecek. Ondan haberiniz olsun. Kontrol ediyoruz en arkada. Şöyle matematik test 4. Şurası matematik test 4. C, B, A, C. C, B, A, C. Sonra 5. soru. Test 4, 5. B, C, C, A, C. B, C, C, A, C. Sonra 10. Matematik test 4, 10. Değil mi? D, B, B. D. Şu B olacakmış. B. Şu da B olacakmış. Yani 10, 12 sorudan 12 soru 2Y 10 D.
Şu ana kadar 34 soru çözdüm. Ama devamı da var yani. Kareköklü sayılar ikinci testi de yapıyoruz. Hedefim büyük arkadaşlar. Yine hızlandıracağım çünkü bunları çözmem uzun zaman alıyor. Hepsini videoya alınca video çok uzun olacağı için hepsini videoya almayacağım. Zaten kısa kısa ders yaptığım yerleri size gösteriyorum. Arkadaşlar ben saat 12'de uyandım. 12.30'da uyandım. Şu anda saat kaç? 2:31. 2, 2, 2.30 diyelim. 2.30. 4 tane matematik testi bitirmişim. Bu sorularını yapıyorum. Demek ki burada. Bir 12 daha burada. 2, 24. 11 var burada. Etti 35. Bir 11 de burada var. Etti 46 olmalı. 24 artı 22 46 ediyor. Biraz dinleneceğim, sonra tekrar devam ki. Soru vardı. Yapamadığım bir soru vardı. Hatta cevap anahtarında bile cevabı yoktu. O yüzden şimdi onu bulup soru defterime yapıştıracağım. Yani bence siz de soru defteri tutmalısınız. Şöyle makasımı alayım ben. Şimdi soru defterim aslında pek soru defterine benzemiyor. İşte o yüzden seçtim bunu. Kilidi kırıldı bunun. Çünkü içinde ana defterim de vardı. Anahtarını bulamadık. O yüzden bir tık kırmış bulundum.
İçinde özel şeyler yazıyordu onun defterimin içinde. Bunu ben çok uzun zamandan beri yazıyordum. Anı defterimi. Şimdi kilidi yok diye çoğu şeyi yazmıyor. Evet. Bunu defterimizin biraz daha keseyim. Çünkü defter çok küçük. Evet, şimdi oldu. Şurasına yapıştırmayı planlıyorum. Belli olsun. Yani matematik sorusu bu mesela. Yanına belki Türkçe yapıştırabilirim. Benim abim şimdi 11. sınıf. Ondan kalan kitaplardan çözüyorum. Ya bu EBA'nın testi de abimden kalma. Hem etkili oluyor hem de yani çözebiliyorum, böyle güzel gözüküyor. Çalışıyorum. Şimdi atayım, geliyorum. Evet, biraz dinlenip geliyorum. Kendime hedef tablosu yaptım. Gözüküyor mu? Bir dakika. Şunu düşürelim biraz. Heh. Bakın 70 tane mat, 70 tane Türkçe, 70 tane fen, 40 tane inkılap, 40 tane din, 40 tane İngilizce. Şu anda 46 tane mat yaptım. Matematik yani. Şimdi geçelim. Bunu şöyle nereye asayım? Şuraya asayım. Asılmadı. Asıldı. Tamam. Asılamadı. Düştü. Sıkıntı değil. Şimdi İngilizceye geçelim. İngilizce'den zaten 40 tane. 4 tane test yapsam aşıyorum İngilizce hedefimi. İngilizceyi çok seviyorum ben yani. En iyi dersim İngilizce diyebilirim. Tamam. İngilizce in the kitchen. Ama yani İngilizce'de her üniteye bir test koymuşlar. Bu kötü oldu bir tık. Kalemimi alıp geliyorum.
Arkadaşlar, din kültürünü de bitirdim. 46'da dinden çözdüm. Yapılan 46, hedef 40. Haberiniz olsun. Şimdi de muhtemelen inkılap tarihini bitiririm.